Onun için orada ziyaret yerimiz. Bütün ehli sünnet ulemasının bildirdiğine göre Medine-i Münevvere, evet, yeryüzündeki bütün mekanlardan üstündür. Hatta arştan, kürsüden bile üstündür, öyle diyor. Benim sözüm değil, fetva böyle verilir. Şimdi Mekke'ye baktığımız zaman Mekke Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duası sebebiyle Hazreti Allah oraya bu özelliği vermiş. İşte bildiğiniz gibi Kabe-i Muazzama'yı orada oğlu İsmail'le beraber yapmışlar. Şimdiki gibi değil tabi o zaman. Ne derler? Ona da kuş uçmaz, kervan geçmez bir konumdaydı. Evet. <clears throat> Bu hususta tabii söyleyeceğim Mekke, Medine deyince çok şeyler var da. Biraz kısa kestirmeden gidiyorum. Evet. Yani onun duası sebebiyle demek istedim. Mekke-i Mükerreme fazilete ulaşmıştır. Medine-i Münevvere'de de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz duasıyla bu hadistir. Bu hadistir. Medine benim duam, Mekke'de ceddi emcedim yani atası olan İbrahim Aleyhisselam'ın duası sebebiyle mübareklik kazanmıştır. Hac edenler veya umre edenler özellikle Medine'ye, özellikle Mekke'ye tabii gitmeden, zaten umrenin de şartları Mekke'ye, Medine'ye, Mekke'ye oradaki vazifeyi yapmaktan geçiyor. Ama hac için, hac yapar bir kimse de Peygamberimiz buyuruyor ki bir kimse hac eder, ondan sonra da beni gelip ziyaret etmezse bana cefa etmiş olur, beni üzmüş olur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Bu hadisleri gördüm tabi. Bir de şöyle var. Medine-i Münevvere'de. Beni ziyaret edene benim şefaatim vacip olur. Vaciptir. Buna benzer hadisler var. Ben ona şefaatçi olurum. Bizim inancımıza göre ehli sünnet vel cemaat ulemasının söylediğine göre ziyaret esnasında biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Salat, selam verdiğimiz zaman o da aynen selamımızı alır. Ama biz hissederiz, hissetmeyiz. Hisseden kalpler var, gönüller var. Ama diyeceksin hocam biz göremiyoruz, istemiyoruz, bizde bir noksanlık mı var? Böyle bir şey söylemiyorum. Çünkü artık yani sizleri veyahut da birçok Müslümanları tenzih ederek konuşuyorum. Evet, bugün bazı kesimler var ki onlar Peygamberimizin kabrini ziyaret etmeyi küfür olarak, yani kafir olarak nitelendiriyorlar, söylüyorlar. Siz biliyorsunuz, bilmiyorsunuz veya duydunuz, duyma, ayrı. İsimleri vermeye gerek. Ha böyle durumlar vardır. Onun için <clears throat> Peygamberi ziyaret etmek şefaatine nail olmaya da vesiledir. Elhamdülillah Müslümanlar bunu yapıyorlar. Ayrıca gidersiniz inşallah gelecek senelerde başka imkanınız olur. Gittiğiniz zaman şunu unutmayınız. Yani hiçbir zaman unutmayın. Dünya üzerinde Cenab-ı Allah'ın mukaddes olarak tanıdığı üç tane yer var. Bunların biri Kuds-ü Şerif, Süleyman Peygamber onu yapmıştır. Süleyman Peygamber'in özelliği de o ayrı bir şey. İkincisi Mekke-i Mükerreme. Yani sıraya göre sayacak olursak aslında birincisi Mekke-i Mükerreme'dir de. Ya belki kafanıza tak. İkincisi Medine-i Münevvere, üçüncüsü de Kuds-ü Şerif'tir. Üç mescid için ne derler? Yol hazırlığı yapın şeklinde tercüme ediyor. Evet. Evet. Yani aslında hadis de şöyledir. Yorgunluk var da birdenbire gelmiyor. La teşuddu rihal illa selasete mesacid. Üç mescit müstesna rihal dediğimiz yani yolculuk veya yola gitme, rıhle, göç, sefer yapılabilir. Bu üç mescit işte Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere ve Kuds-ü Şerif'tir buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun için şöyle buranın müjdelerini Peygamberimiz bize vermiştir.
Öyle buyuruluyor. Bir kimse Kudüs-ü Şerif'te bak 3000 rekat nafile namaz, yani imkan olsa kılsa, ama diğer taraftan Mekke-i Mükerreme'de bir rekat nafile kılsa o ona eşit oluyor. Ancak eşit oluyor. Yani bunun şeysini söyleyecek olursa anlatabiliyorum herhalde biraz. Yani bir rekat namazı Mekke-i Mükerreme, Kabe Muazzama'da kıldığımız takdirde 3000 rekat nafile namazı Kudüs-ü Şerif'te kılmış gibi sevap kazanır. Evet. Böylece Medine-i Münevvere'de aynı şekilde. Evet. Bir kimse evet Medine-i Münevvere'de bir rekat namaz kılarsa Kudüs-ü Şerif'te 2000 rekat namaz kılmaya denk ve eşit olur. Böyle mübarek yerlerdir. Allah bizlere imkan verdi. Önceki Müslümanlar çok zor şartlarda gidebiliyorlardı. Gidiyorlardı 6 ay zamanda gidebiliyorlar. Özellikle yani diyelim ki bu yakın Türkiye gibi, o zaman Osmanlı'ydı. Oradaki işte, ama şimdi imkanlar çoğaldı. Arttıkça arttı gidiyor. O bakımdan işte böyle oranın tadına, manevi zevkine doyum olmaz. Medine-i Münevvere'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kokusu var. Ayak izleri var. Elini sürdüğü mekanlar var. Mevcut. Diyeceksin hocam şimdi oralar kalmadı. Olsun. Belki taşını toprağını değiştirmişler ama o değişmeyen şeyler vardır oralarda. Mutlaka vardır. O bakımdan biz Kabe-i Muazzama'yı ziyaret ettiğimiz zaman tavaf esnasında gidenler bilir. Ya öperiz imkan bulursak yahut da imkan bulamaz, çok izdiham olursa etraftan o orada tam karşısına geldiğimiz zaman orada Bismillahi Allahu Ekber diye ona selam veririz. Yani ne oluyor?
O Kabe-i Muazzama'nın kendisi, yani Hacerül Esved, bu kulun Ya Rabbi dünyadayken geldi Kabe'nin Muazzama'nı ziyaret etti. İşte ben şahidim diye şahitlik yapacak. Sen ne diyorsun hoca? Yani taş şahitlik yapabilir mi? Allah isterse neler şahitlik yapmaz ki? Değil mi? Yani böyle bazı yanlış şeyler var. Onun için onları burada hatırlatmak istiyorum yani sizlere hatırlatmak istiyorum. Ki ayetlerde, birçok ayetlerde var bu hususta şehadette bulunacak. Hacımız, zekatımız, umremiz, yaptığımız iyiliğimiz, salavat-ı şerife getirmemiz, dualarımız, değil mi? Bunlarla insan insandır yani. Dualarımız da, sizin dualarınız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Düşünün. Dua. Değil mi? Onun için Cenab-ı Rabbül Alemine muhtacız. O hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yaptığımız ibadetlerimiz hep kendimiz içindir. Kendimiz içindir. Kurtuluşumuz içindir. İbadetlerimiz de. Yani bir bezginlik size vermesin benim söylediğim de. Aslında bizi kurtaracak Cenab-ı Allah'ın rahmetidir. İbadetlerimiz biz yapıyoruz, mükellef biz yapmaya. Evet. Onun için bu verilen nimetler karşısında bizim yaptığımız ibadetlere güvenmemiz doğru değil. Ya Rabbi lütfunu diliyoruz diye dememiz lazım değil mi? Şimdi hocam hep zor tarafları söylüyorsun ama söylemeden de duramıyorum. Bu kadar geldiniz orada herhalde bir şey istiyorsunuz. Ben bakıyorsunuz bana. Tabi bura cami değil, mescit değil ama toplan şükür Allah razı olsun geldiniz. Ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki ümit size bu sizi şey yapmasın. Hadisler. Değil mi? Yani şöyle buyuruyor. Seddidu ve karibu. Sizler ey benim ümmetim doğru istikamet üzerine olunuz. Cenab-ı Allah'a yaklaşmak için sebeplere yapışınız. Sebeplere yapışınız. Ona göre. Ve devam eden hadiste felen yunci ahadukum ameluhu. Sizden hiçbirinizi yaptığı ameli kurtaramaz.
Bu şekilde buyurmuştur. Ama bakınız, ya Resulallah sana da mı öyle? Sen de mi öylesin diye sahabeler sormuş. Evet, ben de öyleyim ama ben Cenab-ı Allah'ın rahmetinin beni tepemden tırnağıma kadar ihata ettiğini ümit ediyorum. Ondan dolayı beni kurtaracak. Bu ne? Bu nedir? Bu söylediğim son cümleye dikkat ettiniz mi Peygamber? Yani şu demek, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bile o kadar gece gündüz ibadet etmesine rağmen ameline katiyen güvenememiş. Ve bize de örnek olmuş. Ve bize de teşvik etmiş. Ancak Allah'ın rahmeti bizi ihata ettiği için. Değil mi? İhata ettiği için. O bakımdan müminler en sonunda kurtuluşa erecekler. Dünyada günahlarına tevbe etmiş olanlar tabii ki onlar ayrı tabii. Hiç günahsız gibidirler, olacaklar ki bunlar. Bilmiyorum, bizim orada arkadaşlar arada sırada, yani arada sırada değil, cuma hutbelerimi oradan alıyorlar, internete koyuyorlar. Yani vaaz ettiğim zamanda da alıyorlardı da, evet biraz arada inkıta oldu. O hutbelerim geçen bir münasebet düştü. Takip eden arkadaşlar da var. Ama burada sizlerle bildiğim bazı şeyleri hep paylaştığım gibi burada onu da paylaşmak istiyorum. Mahşer olacak, hesap kitap olacak, mizan kurulacak, değil mi? Orada bu hadise olduğu zaman, bu hadiseler olduğu zaman, evet, günahkar olan Müslümanlarla bir de Allah'ı inkar edenler, hani böyle günahkarlar safında müşrikler olsun veyahut da küfrün hangi çeşidi olsun, kafirler olsun, bir araya toplanacaklar. Niye? Oraya toplanacak çünkü müminler de günahkar ya, onlar da günahlarını çekecekleri için. Orada böyle bir durum olunca hani Allah göstermesin inşallah böyle bir durum, ama bu hususu bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haber vermişlerdir. Orada kafirler, müşrikler müminlere bakarak sanki müstehziane bir tavırla, ne demek biraz Osmanlıca mı? Yani alay edercesin. Hani siz dünyada diyecekler o günahkar olanlara, siz dünyada böyle böyle diyordunuz ya. Müslümandınız. E bak şimdi biz inkar ediyorduk, hadi neyse doğru. Ama siz bizim aramızda siz niye bulunuyorsunuz?
Bunlara istihza eden şekilde hadisi biraz böyle şey yaparak anlayışınıza söylemek istiyorum. Tabi her şeyi bilen Cenab-ı Allah'tır. Bilen, gören O'dur. Onların bu şekilde Müslümanlara takılmaları sebebiyle Cenab-ı Allah ne buyuracak? Ey günahkar Müslümanlar! Evet, sizlerin hepinizin günahını affet. Hadi bakalım. Günahlarını çekmeden, evet, tevbe etmeden de geldiniz ama o kafirlerin size bu şekilde söyleyiş sebebiyle sizleri de affettim diyecek. Ha bu da Cenab-ı Allah'ın lütfu keremi boldur, geniştir. O olmasa oradan, o olmasa oradan Cenab-ı Allah bizi kurtuluşa erdirecektir. Peygamberimize de şefaat hakkı vermiş. Onun için men zârani ba'de memati veya vefati memati vecebet lehu şefaati. Beni ölümümden sonra da ziyaret eden kişi ve kişilere kim olursa olsun benim şefaatim orada gerçekleşecektir. Şefaat, evet, Peygamberimizin buyurduğuna göre benim şefaati li ümmeti, evet, benim ümmetime şefaatim olacaktır. Onların esas esas büyük günahları için şefaatçi olacak. Büyük günahlar için şefaatçi olana mutlaka küçük günahlara da şefaat edeceğine dair. Çünkü büyük günahlar biraz ağırdır. O itibar işte bu azim ve inançla biz müminler haccımızı yapıyoruz, umremizi yapıyoruz. Evet, hac farz, umreyi de nafile olarak yaptığımızda ziyaret ediyoruz. Mekke'de, Medine'de çok mübarek mekanlar var. Siz Kuba Mescidini duydunuz, biliyorsunuz. Evet, bir kimse güzelce Medine-i Münevvere'de, bakınız, orada günleri de vermişti. Bazılar cumartesi günü deniliyor. Peygamberimiz yapmıştır. Giderseniz orada görürsünüz. Hadisler de oralarda yazılıdır şeyde. Kim evinde men tatahhara fi beyti, evinde temizlenir, abdestini alır. Ondan sonra Kuba Mescidine ister yaya, ister binitli olarak. Maşiyen ev rakibe, ikisi de der. Ama ekseriyette peygamber yani bunların ikisini yapmış. Giderse orada bir defa, yani giderse orada namaz kılarsa bir umre sevabı gibi sevap almış olur.
Yani o da umre demek ki öyle oluyor. İmkanlar da genişletiyor durmadan. Yani Mekke'de, Medine'de. O bakımdan bu ziyaretler kıyamete kadar devam edecektir. Müslümanlar bu şekilde gidecekler, gelecek. Bizim umre ziyaretimiz de öyle oldu. Ve bir talep oldu işte. Allah nasip ederse oraya doğru gideceğiz. Kısaca değildi, biraz uzunca anlattım ama umrenin fezaili de bu. Mekke'nin, Medine'nin fazileti de bu. Kudüs-ü Şerif'in de fazileti bu. İşte Mekke öyle faziletli bir mekan ama oradan daha üstün mekan itibariyle Peygamberimiz orada yattığı için de, değil mi? Arştan kürsüden daha da faziletli olduğunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beyan etmişler. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir havayı burada da teneffüs etmek için uzak yerlerden geldiniz. Allah sayenizi meşgul, zembinizi mağfur, dualarınızı kabul eylesin. Huzur, saadetten Cenab-ı Allah cümlemizi uzak eylemesin inşallah diyorum. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve hurmeti Taha ve Yasin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve şimerdana verham mevtana ve hasıl muradana ya Rabbel alemin. Dualarımızı kabul etmeniz için. Cennet cemalullah'a nail olmak için. Peygamberimiz şefaatine kavuşmamız için ve Allah rızası için El Fatiha.